Ta-ta-ta-tam. Cricut JoyXtra artık Türkiye'de. Hadi beraber açalım. Herkese merhaba. Ben Cricut Türkiye marka elçilerinden Miray. Bugün sizlerle Cricut JoyXtra'yı açıyoruz. Cricut Design Space'e giriş kare kodu, yazdırılabilir Iron On, yazdırılabilir sticker kağıdı seti, Light Grip Mat, Iron On'lar, transfer bandı ve kalıcı vinil. Hadi makinemizi açalım. İşte Cricut JoyXtra. İçinden bakalım neler çıkıyor. Önce bizi bir zarf karşılıyor. Bu zarfımızı hemen açıyorum. Cricut JoyXtra ile ilgili kullanım kılavuzu, broşürlerimiz, yazdırılabilir etiket, kalıcı ve geçici vinil ve bir tane de mat altın rengi Iron On ve transfer bandı. Bunlar deneme yapalım diye bizlere makinenin içerisinde hediye olan materyaller. Bakar mısınız? Gelin gibi. Kutunun içerisinden bir adet kalemi, adaptörü, Türkiye içerisinde kullanacağımız fişi. Bu da eğer yurt dışına makinemizi götürmek istersek uyumlu olan yerlerde kullanabilmemiz için bir fişi. Bir de şöyle bir ayıklayıcısıyla geliyor. Cricut JoyXtra. Fark ettiyseniz iki ayrı kutu açtık ve bunlar iç içeydi. Bu JoyXtra'nın kendi kutusu. Bu da başlangıç paketi kutusu. Başlangıç paketinin içerisinden çıkanları ve kutunun içinden çıkanları ayrı ayrı inceledik. Şimdi Joy ile JoyXtra'nın arasındaki farkı gösteriyorum size. Öncelikle boyut farkı var. Bir de Joy'un yapamadığı, JoyXtra'da olan bir özellik, kendi stickerlarımızı basket özelliğiyle JoyXtra'da yapabilmemiz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Tekrar görüşmek dileğiyle. Eğer böyle videoların daha çok gelmesini isterseniz lütfen abone olmayı, beni takip etmeyi unutmayın. Hepinize çok sevgiler.